Özer, kıdem ve ihbar tazminatı sadece brütten mi hesaplanır?
Hayır, sadece brütten hesaplanmaz. Hatta bakıyorum pek çok işçi netten hesaplandığını zannediyor. Bakın çok yanlış bilgi. Kıdem tazminatı brüt ücretinizin üzerine eklenen giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesaplanır. Peki giydirilmiş brüt ücret ne demek? Yani sizin bordronuzda gözüken brüt ücret var ya, onun üzerine sosyal haklarınız ilave edilmesi lazım. Servis mi kullanıyorsunuz? Aylık abonman ücreti ilave edilir. İETT'nin aylık abonman ücreti. Onun üzerine yemek mi veriliyor? Diyelim ki yemek kartına ücret yatıyor her ay. O ücretin de ilave edilmesi gerekiyor. Eğer diyelim iş yerinde yemek yeniliyorsa o iş yerindeki kişi başı maliyet tutarının hesaplanması gerekiyor. Eğer bunun dışında başka özel sağlık sigortası varsa her ay ödenen özel sağlık sigortası miktarı var. Son bir yıl ne ödenmişse onun ortalamasının yine ilave edilmesi gerekiyor. Yani sadece brütten hesaplanmıyor. Pek çok işveren maalesef sadece işçilere brüt ücreti verip bunun üzerinden tazminatlarını ödüyorlar. İşçiler de bunu bilmedikleri için kabul etmek zorunda kalıyor. Nasıl olsa tazminatı aldım diyorsunuz. Siz siz olun, buna müsaade etmeyin. Talepte bulunun. Tabii kıdem tazminatı için tavan var. Ancak ihbar tazminatı için böyle bir tavan yok. Orada giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesaplanması gerekiyor. Siz siz olun, bunu talep edin. Talep etmezseniz işveren vermez.